Merhaba, ben Erdem. Bugün firmamızın sizlere sunduğu Fiat enjektör çektirme hakkında dikkat edilmesi gereken konulardan bahsedeceğim. İlk önce hiçbir işlem yapmadan önce enjektörün dış diş kısımlarında herhangi bir problem veya pas var mı diye kontrol ediyorum. Diş kısımları temizledikten sonra enjektör çekme somununu yerine kendisini sadece takıyorum. Yani herhangi bir dişlerde bir problem var mı diye kontrol ediyorum ilk önce. Mil somununu yerine takıyorum. Elimle gittiği yere kadar boşluğunu alıyorum. Boşluğunu aldıktan sonra açık ağız 17 milim anahtar ile saat yönünde sıkıyorum. Enjektör çekme somununu yerine takıyorum. Boşluğunu aldıktan sonra 29 milim açık ağız anahtar ile boşluğunu alıyorum. Külbütör cıvataların yerine enjektör çekme köprü ayaklarını takıyorum. Bunlar 4 adet. Saat yönünde takıyorum. Köprüyü şu şekilde üst yazısı üste gelecek şekilde yerine takıyorum. Şu an tamam. 4 adet köprü ayak somunları var. Bu somunlar önemli. Saat yönünde sıkıyorum. Takmazsak eğer enjektör somunu veya mili enjektörden kurtulduğu zaman köprüyü yukarı alabilir o kuvvet. Ondan dolayı bu cıvatalar önemli, güvenlik amaçlı. 15 anahtar ile boşluklarını alıyorum. Köprü somunlarını taktıktan sonra enjektör çektirme 15 tonluk kirikomuzu yerine takıyorum. Kirikoyu taktıktan sonra somununu takıyorum. Açık ağız 29 milim anahtar ile sıkıyorum. Hortum bağlantısını yaparken dikkat edilmesi gereken konu, erkek ve dişi kaplin arasında boşluk kalmaması gerekiyor. Tamamen birbirine kapatılması gerekiyor. Şu şekilde dişi kaplini erkek kapline tamamen kapatıyorum. Şu an kirikomuz çalışır halde. Kirikoya bağlantıyı yaptıktan sonra hortum bağlantısını bu sefer el pompamıza yapıyoruz. El pompasına aynı şekilde bağlantıyı yaparken erkek ve dişi kaplini birbirine tamamen kapatıyoruz. Sistem tamamen hazır.
Sistemi komple kurduktan sonra son kontrolleri yapıyorum. Köprü ayaklarına bakıyorum. Köprüyle arasında bir boşluk var mı? Köprü somunlarını kontrol ediyorum. Mili kontrol ediyorum. Mil somununu kontrol ediyorum. Herhangi bir sorun yoksa çekme işlemine geçebiliriz. Hidrolik kirikoyu tahrik edip çalıştıracak olan el pompamız, el pompasının basınçlandırma vanasını saat yönüne çevirip vanayı kapattıktan sonra kolu yukarı aşağıya kaldırarak pompalamaya başlıyorum. Enjektör çıkmaya başlıyor. Kirikonun içerisinden çıkan burası stroke. Kirikonun stroke'u tamamen 2 santim çıktıktan sonra basınçlandırma vanasını saat yönünün tersine çevirerek pompa ve kiriko arasındaki basıncı boşaltarak kirikonun somununu gevşetip stroke'u aşağı indireceğim. 29 açık ağız anahtarı ile saat yönünde çeviriyorum stroke'u içeri itebilmek için. Eğer vanayı kapatmadan bu işlemi yapmaya kalkarsanız stroke'u aşağı indiremezsiniz. Vana açık olması gerekiyor. Stroke'u tamamen şu an aşağıya indirdim. Basınçlandırma vanasını pompa üzerinden tekrar saat yönünde çevirerek kapatıyorum ve pompalamaya başlıyorum tekrar. Pompadan vanayı kapatıp tekrar pompalamaya devam ettikten sonra enjektörümüz çıkmış oluyor. Şu an enjektörümüz çıktı. Enjektörümüz çıktı. Şu an söküm işlemine geçiyorum. Mil somununu çıkartıyorum. Somunu çıkarttıktan sonra kirikoyu alıyorum. Köprü ayaklarını 15'te söküyorum. Köprüyü alıyorum. Ve enjektörümüz çıkmış oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu, yani mili ve somunu enjektörden ayırmak için ilk başta 17 anahtar ve 29 anahtar ile sıkmıştık bunları. Sökerken bir mengene yardımı alabiliriz.